Seda ve Mahsun canlı yayında birbirine girdi. Seda Sayan ve Mahsun Kırmızıgül'ün canlı yayındaki atışması gündeme bomba gibi düşmüştü. doksan beşte başlayan aşkları üç yıl sürdü ancak bitişi olaylı oldu. Aradaki aşk bitince Seda Sayan'ın albümü yayınlanmadan hemen önce aldığı dört MahsunKırmızıgül imzalı şarkı son dakika albümden geri çekildi. Böylece Kadırgalı'nın çok güvendiği albümü eksik repertuarla piyasaya sürüldü. Seda Sayan'ın Erdal Acar ile aşk dedikoduları MahsunKırmızıgül ayrılığını hali hazırda polemiğe sürüklemişti. Asıl kıyamet albüm eksik repertuarla çıkınca koptu. Yıllarca emek verdiği, maddi manevi destek olduğu eski sevgilisi ekmeğiyle oynamaya kalkınca Seda Sayan çıldırdı. Hem de gizli kapaklı değil, tüm Türkiye'nin gözü önünde. MahsunKırmızıgül o dönem Alpay Özalan'la yaşadığı polemiği açıklamak için RehaMuhtar'ın Show T V'deki ana haber bültenine konuk oldu. Fakat beklenmedik bir şekilde Seda Sayan'la ilgili soru yağmuruna tutuldu. MahsunKırmızıgül biten ilişkisi hakkında konuşmanın delikanlılığa sığmayacağını söylese de ayrılık tartışmasının tam ortasında kaldı. Reyting canavarı RehaMuhtar bu fırsatı kaçırmadı ve ayrılan çifti canlı yayında kapıştırdı. Seda Sayan, Mahsun Kırmızıgül'den habersiz olarak programa telefonuna dahil oldu. Kadırgalı eski sevgilisini delikanlı olmamakla, kaderiyle oynamakla ve rol yapmakla suçladı. Ayrıca Mahsun Kırmızıgül'ün kıskançlık krizleri geçirdiğini söyledi ve soruyu yöneltti. Öyle değilse sorar mısınız, bana verdiği dört şarkıyı neden geri almış? Özel şeyler paylaştı, kadının kaderiyle oynadı. Bir de kalkmış delikanlıyım diyor. Delikanlıysan bu kadını sevdim, peşine düştüm diyeceksin. Bu sözlere öfkelenen MahsunKırmızıgül ise şöyle bir yanıt verdi. Sevmiyorum ve üzülmüyorum. Konuştukça batıyorsun. Hatanı anladın değil mi? Eski sevgilisine hatayı seninle yapmışım diyen Kadırgalı telefonu kapattı. Bu canlı yayın kavgasında kazanan RehaMuhtar oldu. Reytingleri alt üst etti.